Devletinden para kazanıp Macaristan devletine vergi veriyor, sonra da söyleyecek.
Hepsini söyleyecek.
Sadece gelen müdürüm demekle olmaz. Hangisinin hangi et şirketi varsa Mücahit kalk ayağa. Ayağa kalk. Sen mücahit misin, müteahhit misin söyle. Senin Macaristan'da şirketi var mı yok mu söyle. Sen Türkiye'nin et ithalatından para kazanıyor musun, kazanmıyor musun? Onu söyle. Bak öyle.
Sayın abi, burası eylem yeri değil ya.
Sadece eylem değil bu.
Sen eylem yapamazsın böyle.
Sen eylem değil, eylem de yapmak gerekirse.
Görüşlerini ifade edersin.
Ama şirketini de söyleyecek.
Eylemsen dışarı alayım seni Ya görüşlerini söyle kardeşim, Allah Allah.
Sadece genel müdür olarak kendisini tanıtamaz. Eylem mi bu? Ben talepte bulunuyorum. Bu eylem değil.
Böyle bir şey yok ya.
Eylem değil bu. Usul var.
Bir şey, bir saniye arkadaşlar.
Konuşma. Usul mü vardı şirket kurarken? Terbiyesiz.
Arkadaşlar.
Senin yüzünden böyle hırsızlar doldu buraya. Seni, senden oturacağım ben. Ben oturacağım. Ben oturacağım. Bırak. Kimsin ki sen böyle oturuyorsun? Sen kimsin?
Bu şerefsiz ifadelerini kullanamazsınız.
Artist misin lan? Sen artistsin lan. Sen artistsin.
Değerli arkadaşlar, Sayın Sayın Ağbaba, Sayın Ağbaba,
Senin yüzünden oldu bunlar işte. Senin yüzünden.
Sayın Ağbaba.